Biraz daha uyusam. Lütfen sabaha kadar emzirdim.
Sen oğlumuza obur mu diyorsun yani?
Yok da o kadar emmese
Hamilelik döneminde annesinin yediklerinden dolayı mı böyle iştahlı oldu acaba?
asla. Neye ihtiyacı varsa oğlumun onları yedim ben.
Kek, börek, kurabiye.
Demek ki onları çekmiş canı oğlumun. Olabilir yani.
Bana cevap verirken uykun açıldı bak. Şimdi mecbur kalkacaksın artık. Hadi.
Günaydın.
Günaydın gözümün nuru. Ben şimdi çalışma odasına ineceğim. Birazdan da çıkacağım. Günaydın demeden gitmeyeyim dedim.
Şu önemli iş için herhalde. Kaygılanmam gereken bir durum yok değil mi Baran?
Yok.
Abi, telefonumu ver.
Az kaldı. Çok az kaldı Hasan Efendi. Sabret.
Neye az kaldı? Kuddete ha?
İyi olacak. Hesabını kesmeye.
Kudret!
İki kardeş yine boğaz boğaza mı geldiniz? Yazıklar olsun size. Ne yaptın yine Hasan?
Yine mi benim kabahatim? Yeter be. Canımdan bezdim, canımdan.
Allah! Nedir bu çocuklarımın derdi? Ne bitmez kavgaymış, ne bitmez kinmiş.
Hesap vaktiymişmiş. O biraz sıkar. Telefonumda bir şey bulabilir mi ki? Gerçi kapalı. Kilidi var, şeysi var. Açtırsa da bütün mesajları sildiydim zaten. Ya yeniden yükletirse? Az kaldı filan diyordu. Bir haltlar karıştırıyor kesin. Vakit topuklama vaktidir Hasan. Hadi. Ama gitmek için para lazım. Hem de çok para lazım.
Hayırlı sabahlar oğlum.
Hayırlı sabahlar baba.
Operasyon tamam abi.
Adam.
Depoda.
Demek sona geldik ha. Biraz sen burada bekle. Konak boş kalmasın.
Olur abi, sen nasıl istersen.
Gidip konuşalım bakalım. Emri kimden aldı? Cevahir'i içeri nasıl soktular? Her şeyi bir anlatsın da dinleyelim.
Ben dışarıda bekleyeyim oğlum.
Tamam baba.
Ben de şey yapayım, çıkayım.
Çık.
Ne oluyor Baran?
Cevahir'e yardım eden bir adamımız vardı. Kaçmıştı. Onu bulduk. Artık öğreneceğiz. Bakalım Cevahir'in sağ kolu kimmiş? Korkulacak bir şey yok yani.
Niye korkayım canım? Cevahir'e dirsek atmış biriyim ben bugüne bugün.
İşte benim karım. İşte gerçek bir Karabey hanım ağası.
Baran, dikkat et.
Ederim.
Ben de dayanamadım. Babama ağzıma geleni söyledim.
Ya Yasmin ya. Keşke öyle bir şey yapmasaydın. Baban yani o da senin.
Babam ama yani o benim mutluluğumu hiç düşünmüyor baksana.
Yok. O düşündüğünden yapmıştır öyle şeyleri. Yani mutsuz olmandan korktu demek ki.
Ben seninle mutluyum ama.
Ya ben de seninle mutluyum Yasmin. Hatta yani sen bu dünyadaki benim en büyük mutluluk sebebimsin.
Ne yapacağız peki şimdi?
Bak şöyle yapacağız. Sen bir daha babanla kavga etmeyeceksin. Yani baba başka bir şey Yasmin. Ben küçükken hep baba sevgisinden mahrum kaldım. Yani hazır senin baban hayattayken, hatta yanındayken sen onun kıymetini bileceksin.
Vaz mı geçeceğiz şimdi yani?
Ya ağzından yel alsın onu demiyorum. Ben de senden asla vazgeçmem. Ama yani babanın rızası olmadan da olmaz bu iş Yasmin.
İyi peki. Dediğin gibi olsun.
Konuş. Seninle kaybedecek vaktim yok. Söyle. Kim tuttu seni?